Vera.
2.
İkra Vera merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz? Araba mı yıkıyorsun?
Evet. Ne çekiyorum bak.
Hı. Oraları mı sıkıyorsun lastiklere, jantlara? Hı. Öbürüne de sık. Diğerine de sık. Neredesin? Sıktın mı?
Çıktım.
Hı? Sık sık sık. Panjurları da sık. Aferin. Sık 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 sık. Tamam. Şimdi öbür bezi al. Gel bakalım, diğer bezi vereyim sana.
Şu burada şu çıkın ama bu, tamam mı?
Nerede diğer bez? Efendim? Efendim?
Bu şu çıkın ama, tamam mı?
Tamam, almayacağım ben onu.
Bu şu burada şu.
Hı.
Çıkın bu ama, tamam mı?
Onu almam. O, tabii tabii, onunla sen lastikleri de sileceksin şimdi.
Pembe olsun bu.
Ben sana şimdi bez veriyorum.
Tamam.
Bu bezi güzelce arabanın kenarlarını böyle böyle siliyorsun.
Tamam.
Al bakalım.
Ama çok ışık bu.
Islak olması lazım zaten. Ben de diğer bezi alayım. Dur.
Bebek kaybışı geldi, bebek kaybışı.
Ha?
Bebek kaybışı geldi.
Bebek arabasını diğer tarafa kaldırdık depomuza. Elini çek, elini çek. Hı.
Bu benim ışık
Tamam, al. Tamam, bunu da silsen.
Ben şuraya sokuyor mu bunu?
Ha? Olabilir, sokabilirsin.
Baba, şu döktü bana.
Ne oldu? Nereye su döküldü?
Şu döktü.
Nereye?
Şuraya.
Olsun.
Biraz sokuyor mu?
Yok, bir kere sok yeter. Tamam, bir kere sok yeter. Fazla ıslatma. İlk önce bir şöyle kabasını alıyoruz. Değil mi?
Baba, bu nerede dursun?
Hı.
Bu da mı dursun?
Orada dursun. Tamam.
Ha, bir bulaşınca çıkıp alma. Ben temizleyeceğim.
Tamam. Tamam, sen temizleyeceksin.
Şimdi bu yukarıya çıkıyor.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu dursun.
Evet.
Şimdi şimdi yiyor.
Hı.
Ay.
Baba, ses geliyor.
İçeride radyo açık kızım.
Boş kapayım mı?
Yok, dursun.
Neden?
Dursun kızım. Sen sil hadi sil.
Ama bu araba.
Bozulur değil mi? O zaman aç kapıyı.
Evet.
Düğmeye bas, kapat.
Tamam. Ben bu şeyi yaptım. Hadi.
Buradan da açabilirsin. Burayı aç. Hı.
Nerede kapı? Burada mı?
Yuvarlak düğmeye basacaksın. Bas. Tamam. Çok güzel.
Ben uyandım.
Öğrendin tabii. Sen hepsini biliyorsun. Eline dikkat et. Heh, tamam. Bravo. Al bezini.
Baba önce şıkı mı giyiyor?
Ne?
Şıkı mı giyiyor?
Tamam.
Buraya koydum. Roma şıkı mı giyiyor? <laughs> Yaba.
İkra Vera. Merhaba.
Nereye bakıyorum? Şimdi
Sen ne yapıyorsun şimdi? Kendi bisikletini mi temizliyorsun?
evet, şuraya başladım.
Hadi.
İş yaptık.
Hı. Hı.
Tamam.
Bitti mi? Ama daha silmedin. Bence silmelisin.
Şimdi.
Hı hı.
Burada düşüş, şıkı düşmüşüm.
Tamam, orada dursun.
Ne bu çocuk? Şimdi şişiriyor. Şişi düşeceğim. Ama bu düşüyor, bu burada düşün, şu düşeceğim. Baba.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ben de bir bu çocuk şimdi size düşeceğim. O da bir çeke. Şöyle çekin şuraya.
Tamam, tamam. Frene basmıyorsun kızım.
Baba.
Öyle yapma. Frenin var arkada. Yavaş kış.
Geç geldi.
Ne sesi?
Şimdi uğraşacağım.
Yavaş ama bak, yavaş.
Şimdi
Yavaş ama. Lütfen.
Şimdi burada dursun. Şimdi peşte. Şöyle çevir şimdi baba.
E sen çeviremiyor musun İkra Vera?
Hayır. Merhaba çocuk. Şimdi baba bana peşin aldı.
Hı.
Çok mutlu.
Hı.
Terlikler yapmış.
Hı.
Sonra bir arkadaşlar.
Yavaş, yavaş. Heh.
Arkadaşlar baba almadı. Size çizeceğim gelin. Babacı burada. Burada şey duruyor. Burada çok büyük terlik var. İkimiz bineceğiz.
Evet, ikimiz bineceğiz.
Hadi şimdi yolcumu. Baba çocuk.
Bye bye.
Bye bye.
Yapın bakayım.
Ba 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 ba.
Sen de yap Meva.
Ba ba ba.
Sen de yap.
Ba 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 ba.
Sen de yap.
Ba ba.
Sen de yap. Sen yap kızım.
Ba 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 ba.
Sen de yap Meva.
Ba ba. Baba.
Efendim?
Araba kaldı.
Nerede?
Masada yıkayacaktık.
Yıkayacağız.
De burada.